Sayın Başkanım, Üsküdar Gençlik Merkezi'nin değerli üyeleri, öğrencilerimiz. 2012-2013 Güz Dönemi Atölyeler Açılış Programı'na hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tiyatrosuyla, müziğiyle, sporuyla, edebiyatıyla, bilişimiyle ve hepsinden önemlisi sizlerin katılımıyla dolu dolu geçireceğimiz bir yılın başlangıcını bugün birlikte yapmak üzere Üsküdar Gençlik Merkezi'nde toplanmış bulunmaktayız. Dilerseniz sözü fazla uzatmadan merkezimiz için hazırlanan tanıtım programıyla başlayalım.
Zaman boşa geçmesin. Siz zamanın önüne geçin. Gelişmek, keşfetmek ve eğlenmek için bu sese kulak verin. Üsküdar Gençlik Merkezi. Üsküdar Belediyesi gençlere spordan sanata, yabancı dilden bilişim teknolojilerine pek çok alanda potansiyellerini keşfedebilecekleri, yeteneklerini sergileyebilecekleri, geleceklerini şekillendirebilecekleri dev bir kompleks hediye etti. Üsküdar Gençlik Merkezi. Gençseniz geleceksiniz. Gençliğin yeni adresi Üsküdar Gençlik Merkezi.